Gonuş da gorkma. HABER KIBRIS. Kendine gel.
Gelme buran. Nereye gittin be?
Çekme beni, kendine gel Müktar.
Nereye gittin be? Nerede? E, taktım ben şey yolları bazen çektim seni artık herkes de görsün ki gitmesin yanlış yere, doğru yere gelsin.
Sen muhalefetsin anlaşılan, kendine gel.
Her şey ama ev.
Bir kaldı karın mı, karı da bul da korkma, evlenme, kendine gel be. Bülbül nasıl bülbül?
Bülbül var iki seneden beri böyle tekner.
Öttüğünde nasıl öter be abi? Bir yap o sesi bakayım.
Miyav derim düşerim arkaya.
Miyav deyin. Dombalaya gel de korkma candan. Kaç dul var, kaç bekar var dedim. Bilmez senin bu konuda bir bilgin var mı?
E, vardır. Yaklaşık altmış tane dul var. E, <laughs> ne bileyim, dullara böyle Allah Allah.
Evet, her hafta bir köydeyik demiştik. Her hafta bir köye yan yan girerdik. Bu da Hakan Hayat'ın olduğu yere geldik. Yan yan geldik. Hava çok sıcak. Gitmeden evvel önce ne yapacak Hakan'ım?
Buzlaş içecek.
Evet. İşme.
İçecek kendimize gelecek.
Evet, ondan sonra devam edecek. İşte Hakan Hayat bu arkadaştır ha, bu kel arkadaş benim gibi. Her hafta size şu verir Hakan Hayat kuru yemişleri. Kaynağı burasıdır. Öyle mi kardeş?
Evet.
Çok vericisin değil mi?
Aynen.
Gelene gidene verin.
Verim hadi.
Neyi verin baba kendine?
Buzlaş baba buzlaş.
Buzlar.
<laughs> Evet.
Tamam hadi dök de serinleyelim.
Aynen.
Çok mersi.
Bence de.
Sana bak, kendi malın gibi ye. Ye de korkma.
Eyvallah.
Torpil geçiyorum, tamam mı?
Enna fil dişi.
Evet. Bir de sana Nevrut rakısı vereyim. Bilirsen bil.
Vay.
İş ve kendine gel.
Aynen.
Buzlaş. Hakan Hayat buzlaş işine de el attı. Ben orange içiyorum Mustafa sen.
Kahvedir galiba benimki be abi.
Kahveci soğuk kahve.
Kahvedir, kahvedir.
Sor bakayım Hakan kahve mi nedir?
Kahve, kahve, kahvedir, kahvedir bu ya.
Orange, buzlaş, iş ve kendine gel. Kendine gel.
Evet, her hafta bir köyde demiştik. Bu hafta da yolumuz Boğaziçi Lapitoz'a düştü. Lapitoz'a girerdik. Her hafta nasıl girerdik? Yan yan girerdik. Yalnız bugün farklılık yapıyoruz.
Gelme buraya. Nereye gittin be?
Çekme beni, kendine gel Müktar.
Nereye gittin be? Nerede be?
Müktar kendine gel.
Yanlış yere gideceğim.
Kendine gel.
Doğru buradadır be.
Evet, Lapitoz'a girdik.
Lapatoz'dur be.
Evet, bugün yolumuz Yeni Boğaziçi Lapitoz'a düştü. Sayın Müktar bizi gördü yolun kenarında. Yularımızdan tuttu, çekti, çekti, çekti. Merak ettik biz de şimdi. Müktar'ın bir kendini tanıt, bir de ne için böyle bir suikast yaptın bize? Lütfen e, izah et bize.
Ben Enis Akşahin, Boğaziçi Köyü muhtarıyım. bir on iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. İskele'de okudum. Boğaziçi Köyü'nde ikamet etmekteyim. Ee, kimliğim bu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne için beni yularımdan tuttun da çekerek getirdin buraya, merak ettim.
E çünkü hep yanlış yere gidersiniz. Boğaziçi Lapatoz burasıdır. Onun için siz başka yerlere gittiğiniz için ben nasıl çektim getirdim doğru yere.
Peki halk böyle bir yanılgıya düşer mi devamlı? Yani böyle işte Lapitoz'a geleceklerine, Boğaziçi'ne, Aysergi'ye giderler.
Evet, aynen öyle.
E tamam, buna bir çare yap be Müktar, kendine gel.
E taktım ben şey yolları bazen çektim seni artık herkes de görsün ki gitmesin yanlış yere, doğru yere gelsin.
E tamam, çok güzel yaptın. Bundan sonra herkes düz geçmeyecek. Gelecek olan buraya gelecek.
E, İnşallah bundan sonra herkes de köyümüzü öğrenmiş olur.
Müktarım, köyde yaşam nasıl gidiyor? Bir kısaca özetlerimin bize, özetlerimin böyle e, Boğaziçi Lapitos'ta yaşam nasıl gidiyor?
Boğaziçi Köyü Normal e, hayat şartlarına uygun, temiz, şeffaf, sürdürülebilir yaşam tarzı olmaktadır. Köyümüzde göç yoktur. Kırsal kesim arsalarımıza dolmak üzeredir. Nüfusumuz günden güne çoğalır. Ee, Boğaziçi köyün bugün yedi yüze yakın bir nüfusu vardır. Boğaziçi bugün eski Boğaziçi değildir. Boğaziçi günden güne hem gelişir hem büyür. Her türlü Boğaziçi kazanan, kazan kazan dediğimiz Boğaziçi kazanan bir köydür şu an. İskele ilçesine bağlı en büyük köydür ve Boğaziçi bugün az önce dediğim gibi eski Boğaziçi değil. Boğaziçi büyüyen bir köydür. Ben derim ki size bundan bir yirmi sene sonra Boğaziçi ya da on sene sonra bu nüfusun iki katı olacak.
Peki muhtarım, Boğaziçi'nde neler, neler var yani, bir futbol takımı, kadın kursu veya avcılık falan var mı hep bunlar bu dernekler?
Boğaziçi'nde futbol bir evvesinden belli vardır. Boğaziçi dediğinizde futbol altyapısıydı Boğaziçi. Boğaziçi'nde bugün çok futbolcu yetişti, geldi, geçti. Bugün bölgede buradan yani çok daha büyük konuşmak istemem ama bugün Boğaziçi dediğinizde daha önce kimler geldi kimler geçti bu köyden. Çok büyük futbolcular geldi geçti.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı bizlere burada gelmiş yıkan?
Ee,
Kendi gelen mühtar candan biraz cansız gördüm.
dediğim gibi köyümüzün sorunlarını çözmek, yani çözerik yani.
Yani köylü memnundur demek isten kısacası, değil mi?
Memnun olması lazım.
Şimdi soracağım bakayım, memnun mular değil miler?
E, soracaksınız, gittiğiniz yerlerde sorarsınız.
Anladım. Ama köyünüzü ben de beğendim. Güzel bir köy yani gerçekten.
Ee, sözümü başlamadan gene söyleyeyim ben. Eski Boğaziçi değil artık. Eski Lapatoz değil.
Peki muhtarım, neden Lapitos denildi? Buna bir bilgin var mı?
Çünkü bu köyde
Yoruldu lan elim ben tut biraz da mikrofonu sen bak kameralarda konuş.
yetmiş dörtten önce bu köyde Türkler Rumlar beraber yaşardı. Kiliseden o yanı kuzey tarafı Rumların, güney tarafı Türklerin. Ve burada Lapatoz geçirdi.
Peki bu köy neyle meşhurdur?
Taranasıyla meşhurdur.
Neyle?
Taranasıyla.
Şimdi vereceksin ya bana biraz.
Tabii.
Yoksa zamanı değil şimdi.
Yok, tam zamanıdır. Ağustos, Eylül ayı zamanıdır.
Tamam, yakan alıp gidecek. Benim bir sloganım vardı. Neydi aklında mı?
Hep beraber yiyeceğiz.
Çak. Bak ben sözümde duruyorum muhtarım. Bak sana ne veriyorum. Bak bak göresin. Bak bak.
Bak bak iyi bak. Sana mar tavukları veriyorum bir tane. Yak mangalı ye ve kendine gel. Tamam mı? Bir de Hakan Hayat kuru yemişlerini aganagi naganagi veriyorum sana. Kesik gördüm seni biraz. Bunu da ye. Tamam. Seni bir tanıyalım abin. Adın soyadın nedir?
Tahsin.
Tahsin ne?
Akşahin.
Ne?
Akşahin.
Akşahin. Müktarın oğluymuşsun sen, doğru mu?
Evet.
Tamam. Yaşın geldiğinde bir zaman sen de aday koyacak mısın müktarla?
Evet.
Koyacaksın. Yani babanı karşına alacaksın.
Evet.
Kendine gel be, babanın yanında olacaksın be, karşına almayacaksın babanı, tamam. Alacak mısın karşına babanı?
Evet.
Kendine gel be, almayacağım de. Söyle.
Alacağım.
Alacaksın karşına alacaksın.
Alacağım.
Tamam o zaman yürü de korkma be. Seçimlerde benim bir sloganım vardı. Neydi adın mı?
Ya da korkma.
Yaşa. Midem bildik onu al sağda Hakan Hayat kuru yemişlerinden bir ye çapık da büyüyesin, tamam. Abi nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ ol. Bir kendini tanı, kimsin, nesin?
Ben eskiden beri bunda doğdum. Bunda yetmiş iki yaşında oldum.
İsim ne abi?
Orhan Özalan.
E, bu köy hep Türküdü yoksa Rum?
Rum'la karışık.
Peki burada biz bir çeşme gördük. O neydi bize anlatabilir miyim bildiğin kadarıyla?
Bu içme suyuydu. Eskiden bulaşta tulumbaydı. Basardın alırdın su. Bir de bizim mahallede vardı, Türk mahallesinde. Onu da biz kullanırdık.
Yani burada eskiden Türkler ve Rumlar beraber iç içe yaşardı.
Yaşardı iş içi, evet.
Bir sorun olur muydu bazen aranızda?
Öyle seyretmeyerek, öyle çokluk sorun olmaz.
E o normaldir. Olur bazı şeyler. Peki şimdiki müktarımızdan memnun muyuz?
Olurdu ufak. Şimdiki muhtardan idare eder.
İdare eder.
Evet, idare eder.
Yok ya memnun değilim. Sen değilim diyeceksin yani.
Ne o idare eder.
Müktar kendine gel hiç yaşa, yapar mı ya iş köyde?
İş yapar. Elinden geldiği kadar, para olduğu kadar yapar.
E tamam da bütçesi bilin ya köylerde miktarların sınırlıdır. Yoksa çocuk ne yapsın?
Sınırlıdır. Azdır parası diye az iş yapar. Bulursa para yapacak da.
Tamam şimdi bu da seçim olursa da miktar adaylığını ona verecek mi yoksa düşüneceksin?
O düşünme kaldırır.
Ne için ya?
E, o güne bakacaksın ne yaptı ne yapmadı. Ona göre değerlendireceğim.
E az kaldı seçimlere.
Daha var, daha var.
Bak selvi boylum al yazmalım. Boy postunu ararsan.
Boyla değil, bu akıllandır, iş becerme yapmaylandır.
Yapar yapar ya benim gördüğüm kadar.
Yapmasa elinden geldiği kadar yaparım.
Sen muhalefetsin anlaşılan, kendine gel.
<laughs>
Abi benim bir sloganım vardı. Neydi aklında mı?
Ye de korkma.
O zaman çak. Bak ben sözümde duruyorum. Sana Hakan Hayat Kuru Yemişlerinden Aganagi ve Naganagi veriyorum, tamam? Ye ve kendine gel. Miktarı fazla çekiştirme. Miktardan herkes memnun, bir tek sen memnun değilsin. Kendine gel. Ye de korkma. Yeri de bunun Ortaköy Göçmenköy yolunun üstündedir. Kendine gel, kendine gel. Ye de korkma, nedir be uçuyorsun be sen be. Ye be bunu da kendine gel be. Tamam mı al. Ye de korkma, tamam.
Tamam.
Benim sloganım neydi?
Kendine
Yaşa çak. Bir de bay bay yap bize. Bir genç yanımızda. Seni bir tanıyalım abi. Ne iş yapan? Ne yapan? Adın, soyadın hepsini söyle.
Adım Doğukan Damcıoğlu. Öğrenciyim. İşte köyde hem kebap dükkanım hem oto yıkamam vardır. Onlarla uğraşırım. Öyle.
Yaş kaç?
yirmi bir.
Vallahi yirmi bir yaşındasın. Midem de böyle iki iş yerine sahipsin. Bravo sana.
Aynen öyle yani. Çalışmayı severim. O yüzden kendi işlerimi kurdum. Biraz daha şey vardır. Emir altında kalmama şey var bizde. İşte dedik geleceğe yatırım olarak okulumu da bitirdim. Askerliğe gidene gideceğim, geleceğim öyle.
Tamam, nedir bu oto yıkama yerinin adı? Söyle onu da.
Damcıoğlu Oto Yıkama.
Tamam, köyde kebap salonun var. Onun adını da söyle de korkma.
Doğukan Kebap House.
E be sen bütün belki de evin yerin de hazır.
Her şeyim hazır. Ev...
Bir kaldı karın mı? Karı da bul da korkma, evlenme, kendine gel be. Bir kaldı karı senin.
O da hazırdır.
O da mı hazır?
O da hazır. Hepsi hazır.
Her şey hazır.
Her şey hazır.
Vallahi bravo. Nasıl köyünüzde yaşamadan mutlumun köyünün hayatı nasıl?
Benim ailem şeye taşındı. Tuzla'ya, Mamsa'ya. Ben köyden gene kaçmadım. Ben yalnız kalırım yukarıda.
Müktarı sever miyim be, doğru söyle.
Çok severim muhtarı.
Tam adamdır.
Tam.
O zaman buradan Müktar'a selam söyle. Korkma da seçimler geliyor.
Korkma muhtar, seçimler geliyor. Arkandayık.
Benim bir sloganım vardı, neydi?
Kendine gel.
Yaşa bak. Hakan Hayat Kuru Yemişleri veriyorum sana. Yeri nerede bilmem bilmem.
Şeyde.
Ortaköy Göçmenköy yolunun üzerinde.
Ortaköy Göçmenköy yolunda sağ tarafta.
Yaşa be bilin be, bir bay bay yap bize. Boğaziçi Lapidos'tayık. Sünnetçiye rast geldik. Sen kaç senedir bu işi yapan?
Altı sene.
Altı senedir bu işi yapan.
Evet.
Çok kestin.
Yok.
E nasıl ya sünnetçisin yani, anlamadım gitti.
Ben Türkiye yok biliyorum.
Nesin?
Türkiye yok biliyorum.
Türkçe az bilin.
Evet.
Tamam. Sen çok iş az para yoksa çok para az iş.
Ee, para çok.
Para çok. Ustan paralıdır.
Evet.
Ustanı seven.
Evet.
Bakarsa.
Evet.
Çok mu kestin az mı kestin?
Usta güzel var burada.
Her şey güzel.
Her şey güzel.
Tam buradan bir Pakistan'a selam yolla.
Salam Pakistan.
Bir el el kaldır böyle.
Salam Pakistan.
Benim bir sloganım vardı Pakistan'ın duyulmuştu. Neydi?
Kendine gel be söyle.
Gediye.
Ne? Al bunu da zihin açıcı vereyim sana. Yedek gorkma, tamam? Söyle.
Gede görme.
Ha, bay bay yap bize. Evet, bir abimin yanındayız. Abi yaş kaç?
yetmişe dayanıyor.
Bir özel soru sorayım isterim sana.
Sor.
Bülbül nasıl bülbül?
Bülbül var iki seneden beri böyle tekner.
Yani bazı gün öter, bazı gün ötmez.
Öter ama seyre götür.
Öttüğünde nasıl öter be abi? Bir yap o sesi bakayım.
<laughs> Yahu derim düşerim artık.
Miyav deyin. Kendine gel. Adın ne baba senin?
Yurda kul yanmaz.
Yurda kul yanmaz. Yurda kul abiciğim gerçekten yani yetmişe geldin bülbül biter.
Biter sayılır gayrık.
Tamam baba, biz sana biraz şey güç e, kazanasın diye şey verecek. Aganagi naganagi gözeklen egzoza bazen tesir yapar ha, tamam.
Evet.
Egzoz sağlam mı bu arada?
Egzozu iyidir iyi.
Tamamdır.
Tamamdır.
O tekler mi?
Teklemez o.
O tamamdır.
O tamamdır.
Evet, seni bir tanıyalım başkanım. Kimsin, nesin?
Adım Serkan Tekin, Boğaziçi Spor Kulübü Başkanıyım. Aktif futbol, futbol hayatımızı B T M ikide devam ettiriyoruz. Ayrıca U on beşimiz var. Gençlerle spor yapmaya Boğaziçi'nde devam ediyoruz.
Başkanım kaç sene futbol oynadın bu köyde sen?
on sekiz yaşından beri, şu an otuz dokuz yaşındayım. Aktif futbol hayatım devam ediyor. Serdarlı'da oynadım. Yani civar köylerde oynadım. Birçok kulüpte futbol oynadım. Hala şu an köyümde devam ediyorum.
Hala daha oynan.
Lis-, yani lisanslı futbolcuyum.
Ne güzel, yaş kaç?
Yaşım otuz dokuz başkan.
Vallahi bravo sana.
Teşekkür ederim Çetin.
Nasıl, ilgi var mı köydeki liglere?
Köyümüzde inanılmaz ilgi var. Futbolcu yetiştiren bir köy. İskele'ye olsun, civar köylerine olsun. Kayan Bulut, Erton Bulut, Ünal Kaya hepsi bu köyden yetişti. Hepsi bu sahalardan çıktı.
Tamam başkanım, bu kupalarda senin de emeğin var mı?
Var yok başkanım, bu kupalarda e, var hep baş.
Var.
Çetin abi orada o kupada ben inanılmaz zaten.
Var yani sonuçta. Peki bir şey sorayım sana, doğru söyleyeceksin ama. Hiç maç sattı mı hayatında? Doğru söyle. Kendine gel, biri duymayacak bak.
Çetin, Çetin abi onu hiç yapmam, yapmam.
Yapmadın.
Hatta hatır şekerisi bile yapamam. Yap.
Tamam, şimdi şu an için mevkin nedir? Futbol oynadın.
Orta saha.
Orta saha. Böyle karşıdan bir top geldiğini düşün böyle, hayal et böyle. Böyle voleyle hiç gol attı mı?
Attım baş.
At bakayım.
Boğaziçi bir, rakip takım sıfır.
Yaşa.
Maçı kazandık.
Bravo. bir sıfır olsun.
Bizim olsun.
Benim bir sloganım vardı, neydi?
Ye de gorkma.
Çak! Ahmetciğim ne yapan canım?
Allah'a bin şükür.
Ne işinle meşgulsün? Bir kendini tanıt ya bilmeyenler için.
Yedi aydır yatıyorum, inşaatçıydım ben. Ameliyat oldum, bel fıtığından yatıyorum Allah'a bin şükür.
Evli bekar.
Torun var.
Maşallah maşallah. Burada oturun Boğaziçi'nde.
Evet.
O Sadık Yazıcı ne yapar be?
Vallahi akşam burada kağıt oynuyorum ama bugün Allah bilir. Belki de fırında ekmek yapıyor.
Fırını var burada.
<laughs> Yok, çalışır başkasının yanında.
Fırını var, batırdım be.
Çoktan kapattılar onu.
Karılarda yedi parayı galiba.
E, kumarda mı yedi, karıda mı yedi Allah bilir. <laughs> Nerede?
Kendine gel, duyarsa geberteceksin.
Ben, ben karılarda yediğini bilirim de <laughs> onu bilemem nerede yediğini. <laughs>
Tamamsın, hayatından memnunsun.
Allah'a büyük şükür ya. Çok şükür Allah'a.
Nasıl gider köyde yaşam? Kalktığında ne yapan, ne eden böyle bir anlat bize ya. Askerlik arkadaşımsın.
Neyi anlatayım ben sana ki?
Kalktığında ne yapan, neyini bakan, sağa mı bakan, sola mı bakan, güneşe mi bakan, nereye bakan?
Vallahi spor kulübü ayakta kalsın yeter benim için. Boğaziçi Spor Kulübü futbolcular. Gerisi hikaye.
Fanatik taraftarsın yani.
He, gerisi hikaye.
Her maça gider miyim?
Bu, se bu geçen sene gitmedim.
Hiç dayak yediğin oldu mu doğru söyle.
E, muhakkak olmuştur.
Yani bilin ya Kıbrısliklerinde bazen bir şey olur böyle iki köy birbirine gelir.
Ben dayak yemedim de kavga ettik yani.
Ettin yani.
Ettik. Ama bunun sayesinde de <laughs> bayağı bir şeyler oldu.
Dövdüler seni.
Yok.
Bir şey değil ya ama köyünüz güzel gerçekten. Yalnız bir şey e, meramı çekti. Bak futbol sahanız var. E, çim değil ne çim?
Yatırım yapmıyorlar bize. Asıl futbolcu buradan yetişiyor ama bize yapmıyorlar maalesef. Para da yok köyde.
Tamam sen e, belediyeye bağlı değil mi ya köy?
Bağlı.
E.
İskele bir tek kendine yapıyor. Maşallah.
Kendine gel iskele! Kendine gel! Bu köye yatırım yap.
Yapsın. Artık yapsın yani. Bir şeyler yapsınlar.
Benim bir sloganım vardı, neydi?
Yede, yede korkma.
Çak o zaman. Evet, bir seni tanıyalım.
Ee, Boğaziçi işletmelerinden Ümit Yazıcı.
Yani e, Ümit Yazıcı, Sadık Yazıcı neyindir?
Akrabamdır.
Dayın falan değil ya.
Yok, dayım değil ama var bir akrabalık.
Akrabalık var. Çok selam söyle kendine eğer görmezsek.
Gelir her akşam buraya, Allah isterse söylerim.
Tamam. Şimdi işletmeci Derkan, sen kulübü işledin.
Evet.
Peki her hafta ben duydum bu köyde dombila oynanırmış, doğru mu?
Her çarşamba günü dombalamız vardır bu köyde. Sizi de davet ederim Çetin abi.
Tamam, nerede olur? Burada olur.
Öyle meydanımızda olur. Bura, burada, buralar olduğu gibi buraları doldururuz işte.
Her çarşamba saat kaçta?
Her çarşamba. dokuz gibi başlar, on bir gibi biter.
Halk gelir mi?
Köyümüz gelir. Civar köylerden de bilen, duyan olan gelir.
O zaman dombilaya gel de korkma de söyle.
Dombalaya gel de korkma.
Para var.
Çok.
Mamma çok.
Çok.
Tamam o zaman tekrar söyle. Gel de korkma.
Gel de korkma.
Nereye gelsinler?
Dombalaya.
Dombilaya gel de korkma. Benim benim bir sloganım vardı, neydi?
Dombalaya gel de korkma. <laughs> Ye de korkma.
Çak.
Dombala'ya gelsinler hep beraber.
Eğlenelim hep beraber.
Hem de eğilim.
İçelim.
Dombala'ya gel de korkma candan. Tamamdır. Evet abi, seni bir tanıyalım. Kimsin, nesin, küçükken başına bir şey geldi mi gelmedi mi? Gülme ya, anlat bunları. Korkma da biraz.
Küçükken başıma bir şey gelmedi be.
Tamam abi.
Niye?
İsmin, soy Osman Yazıcı.
Osman Yazıcı. Evet.
Sen de Sadık Yazıcı'nın yeğenlerindensin.
Evet.
O ne yaptı aralarda? Yedi de batırdı ekmek fabrikasını ama.
Yok ya, Sadık'ın öyle şey yoktur.
E tam ne oldu da battı köyde ekmek fabrikası yok muydu?
Yok ya. Köyde yoktu ekmek fabrikası.
Ha köyde yoktu.
Ya o köyde keşke olsa bir fırın olsaydı çok iyi olacaktı ama yapamadık.
İşin esprisi Sadık işlek çocuğuydu ya, doğru doğru.
İşlekti, doğrudur.
Şimdi köyünüzde e, güzel şeyler oluyor değil mi?
Evet, evet.
Ne gibi şeyler oluyor? Böyle miktar yanımızda yok anladan. Çünkü miktar biraz yok onu yapacak, yok bunu yapacak.
Müktar zaten bu gibi şeyleri biraz söylemez. Yapacağı şeylerden fazla bahsetmez ama güzel şeyler var. Mesela spor kulübünün son yapacak olduğu bir fitness salonu var. O çok güzel bir şey.
E tamam, ne yapacaksın onu? Aerobik mi yapacaksın?
Aerobik, güreş, ne istese yaparak.
Demek ki miktar elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor.
Doğrudur.
Peki kaynağını nereden buldunuz bunun da yapıyor?
Yani T C elçiliği biraz da işte biz kendimizden şey yaptık.
Köylü de yardım etti, belediye de yardım etti.
Belediyede öyle şey yaptık. Proje çıkmıştır ve bitmesi yakındır. Şimdiki hedefimizde de şey belki ee, sentetik saha yaparlar bize belki. Elçiliğe de bir şey yapalım da onu da şey yaparız da iyi olur.
Köyünüz kaç kişidir abi, bilgin var mı?
yedi yüz, yedi yüz kişiden fazladır bizim köy.
yedi yüz kişiden fazladır. Sen e, Azasız'ın köyün yoksa?
Yok, azası değilim.
E, nereden bilin be baba bunları?
Ya burada köyde olduğunda bilmeyeceğim bir şey yoktur. Her şeye alışın.
Peki Müktar'a bir soru sordum. Bana e, cevabını veremedi. Dedim gene sen müktarsın. Kaç dul var, kaç bekar var dedim. Bilmez senin bu konuda bir bilgin var mı?
E, vardır yaklaşık altmış tane dul var. E, at. <laughs> Ne bileyim, dullara böyle Allah Allah.
E tamam be abi, ne oldu yani, bir soru sorduk. Uğurum gel iki gözüm. Bu arada Akçay müktarımız da geldi arkadaşlar. Dostturlar Boğaziçi müktarıyla değil mi?
Evet doğrudur. Her şey biliyordu.
Yedikleri içtikleri ayrı gitmez.
Bunlar ayrılmaz bizim muhtardan bu.
Bunlar bir iş çevirir ama dur bakalım yakında çıkacak mı?
Dur bakalım acaba milletvekili adayı olacaklar bir şey.
Bilmem, belki de her şey olabilir.
Çünkü yayın içinden anladım bu Akçay muhtarını.
Abi benim bir sloganım vardı. Neydi aklında mı?
Ne diyor? Ye de korkma.
Çak. Ama sana bir şey veremeyecek çünkü kalmadı. Kendine gel.
Yok nasıl?
Hepsini dağıttık köyde. Biraz evvel.
Ya gö gözlüğü olsun ver ya.
Tamam abi, gözlüğü olsun al.
<laughs>
Senin olsun. Bir el salla bize.
Evet, bugün Boğaziçi Lapitos'taydık. Neler gördük, neler adamlar bizi yedirtti de içirtti de. Bir şen mişen miktarları da ver. Var. Destekleyin bu adamı da korkmayın. Bu adam elinden gelen her şeyi yaptı be size be. Kendinize gelin. Lapitoslular, Boğaziçi'ler. Bu adam cana yakın bir adam. Evet, yan yan girmiştik, yan yan çıkıyoruz. Haftaya başka bir köyde, başka bir programda buluşmak üzere. İyi günler. Konuş da korkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel.